Yine bir yıl dönümü, yine acı bir gün. 6 yıl oldu, 25 canımızı, 300 tane, 25 canımızı kaybettik, 300 vatandaşımız da bu kazada, bu katliamda uzvunu kaybetti. Çok ağır hasarlar gördü. Bu 6 yıl süreç içinde 25 can ölümle kalmadı. O aileler her gün, her gün öldü, dirildi, öldü, dirildi. Evet, biz iktidarın adaletinden bir şeyler olur diye bekledik. Ama gördük ki adalet kişiye göre adalet. Ve bu insanların içi soğumadı verilen karar duruşmasındaki sonuçtan. Esas ceza alması gerekenler bugün yine en iyi mertebedeler, yine ellerini kollarını sallayarak aramızda gezmekte. Hükümetin tasarruf tedbiri toplu taşımaya değil, altındaki taşımaya gelmeli. Buradan tasarruf ederek, bu tren yollarından tasarruf ederek toplu taşıma yapıldığı zaman yaşadığımız bu acı bir sonra farklı alanlarda yine yaşandı. Ve buralardan tasarruf edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, devran dönecek. Bu iktidar da gidecek. Ve önümüzdeki süreçte umuyorum ki bu ceza almayan bürokratların bu cezaları ilgili adalet tarafından almasını umuyorum. Buradan çok söz uzatmak da istemiyorum, içimde yanıyor. Tüm bu katliamda kaybettiğimiz tüm ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Allah güç kuvvet versin hepsine de. Allah dayanma gücü versin. Biz dışarıda bunu yaşıyorsak onların içindeki kopan fırtınayı düşünemiyorum. Çünkü her gece eve gittiklerinde yanlarında çok sevdikleri insanların, çocuklarının, annelerinin, babalarının, kardeşlerinin yasıyla devam ediyor hayat. Allah hepinize sabır versin. Başsağlığı diliyorum. Allah bir daha da hiçbirimize böyle bir acı yaşatmasın.